Herkese merhaba. Bugün İstanbul'un en kıymetli noktalarından biri Anadolu Hisarı'ndayız. Hemen buradan da gördüğünüz gibi Boğaz'a tamamen hakim bir köşkün tanıtımına geldik. Burası beş katlı ve yedi yüz metre bahçesi, bin metre kapalı alanı olan harika bir köşk. Bakın buradan çok net bir şekilde hem Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü hem de Boğaz'ı çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Ki karşımız gördüğünüz gibi Avrupa Yakası ve Alarko'nun bu meşhur binası da buradan çok net bir şekilde görünebiliyor. Harika bir köşkün tanıtımına başlıyoruz. Evet, villamızın en üst katındayız. Bugün bir değişiklik yapacağız. Villamızı yukarıdan aşağıya doğru tanıyacağız. Aslında buranın bir üst katı daha var ama orası bir çatı piyes depo şeklinde yapıldığı için orayı tanıtmıyoruz. Gördüğünüz gibi Avrupa yakası çok net bir şekilde gözüküyor. Burada harika bir e, cami minaresi gibi bir yer var. Burası çok eski bir yapı. Çünkü burası bildiğiniz gibi İstanbul'un ta Bizanslardan, Bizans döneminden kalma yapılarının olduğu bir alan. Yine bu tarafa doğru geldiğimizde ise bir tane balkonumuz var. Bu balkonumuz ise tamamen Anadolu Hisarı tarafını görüyor. Buradan bakın dışarıya çıkalım. Hem Boğaziçi Köprüsü'nü hem Anadolu Hisarı'nı çok net bir şekilde izleyebileceğiz. Hemen buradan aşağıya doğru baktığımızda ise evimizin, köşkümüzün harika bahçesi ve havuzunu çok net bir şekilde görüyoruz. Buradan devam ettiğimizde ise normalde biliyorsunuz tarihi yapılarda çok asansör bulunmaz. Bu köşkte ise bu kapının arkasında her kata giden bir asansör bulunuyor ve içerisinde de harika bir telefon var ki bugünkü kıyafetimle çok uyumlu. Buradan devam ettiğimizde ise yine ee, salonumuzun kendine ait orijinal bir şöminesi bulunuyor. Burada yaz kış e, Boğaz'ı izlerken şöminenin başında harika vakit geçirebilirsiniz.
Evet, burası köşkümüzün dördüncü katı ve burada tam dört tane yatak odası bulunuyor. Bunların iki tanesi ise master oda. Şu anda bulunduğumuz alan ise master odalardan bir tanesi. Hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunmakta ve çok geniş, kullanışlı bir yatak odası. Şunu belirtmek istiyorum. Köşkümüzde renovasyon süreci devam ediyor. Bütün elektrik su tesisatlarına kadar aklınıza gelebilecek her şey değiştirildi. Fakat parkeler ve boyanın rengi burayı alan kişilerin zevkine bırakıldı. Sizin zevkinize ya da eşyalarınıza göre onlar tekrar siz aldıktan sonra tamamlanacak. Dışarıya doğru geldiğimizde ise bizi hem sağ tarafta hem de arkamda gördüğünüz gibi iki tane buranın içerisinde banyo tuvaleti bulunmayan odası bulunuyor. Sol tarafında ise bu katın genel banyo tuvaleti var. Sağ tarafında ise az önce gördüğünüz gösterdiğim asansör bulunuyor. Buradan devam ettiğimizde bahsettiğim küçük yatak odalarından bir tanesini görmüş oluyoruz. Hemen sola doğru devam ettiğimizde ise buranın en büyük master odasına girmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alana sahip. Sağ taraftan Anadolu Hisarı'na, sol taraftan ise Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne çok hakim bir durumda panoramik bir şekilde görebiliyorsunuz. Aşağıdaki sineklikler olduğu için şu anda net olarak göremesek de bu sineklikleri yukarı kaldırdığımızda bütün İstanbul Boğazı'nı izlemiş oluyoruz. Evet, şu anda köşkümüzün salonunda bulunmaktayız. En alt kattaki salondayız ve burası iki kat olarak tasarlanmış. Şu anda üst katındayız. Burada kendine ait dört tane yatak odası bulunuyor. Bunların iki tanesi master olarak tasarlanmış. İçerisinde ebeveyn banyoları bulunuyor. Yine hemen arkamda gördüğünüz gibi her kata çıkan asansörümüz bulunmakta. Ve benim köşklerde en sevdiğim şey ise bu iki taraftan aşağı salona inen merdiven detayı. İnanın bunun hastasıyım. Ayrıca gördüğünüz gibi bu demir e, ferforj olarak yapılmış trabzanlar ve yerdeki ahşap uyumu bu köşke daha da bir hava katmış. Hemen aşağıya doğru indiğimizde ise bizi bu katın, bu salonun dört tane ana kapısı karşılıyor. Bunlar dışarıya açılan iki kapı, e, solumda bulunanlar bahçeye açılıyor. Sağ taraftaki açılan ana kapılar ise ana giriş arkadaki sokağa açılıyor. Ayrıca hemen bakın burada galeri boşluğunda harika bir e, heykelle de burayı süslemişler. Yine çok özel ta Osmanlı zamanından kalma bu cam işlemecilikleriyle de buranın havasını ve mimarisini çok güzel bir şekilde e, korumuşlar. Buranın salonu en alt katta, buranın bir alt katında, burasında bir yemek odası olarak düşündükleri için hemen buraya da bir sağ tarafında gördüğünüz gibi mutfak asansörü de koymayı unutmamışlar. Aşağıda yemeklerinizi yaptığınızda hemen yukarıya mutfak asansörü de çıkarabiliyorsunuz. Ayrıca burada sağ tarafında da bir kiler bulunuyor. Buradaki kilerinizde de mutfağınızı veya diğer fazla eşyalarınızı koyabiliyorsunuz.
Burası villamızın en alt katı. Burası mutfak ve ıslak zeminlerin olduğu kat. Burada da gördüğünüz gibi tam mutfağın ortasında bulunuyorum. Burası beyaz dora renklerin kullanıldığı, ayrıca da e, gold renginde yapılan kuplarla da bayağı zengin, şık bir görüntü oluşturulmuş. Ayrıca bu gördüğünüz oval kapılarda buraya daha da güzel bir hava katmış. Ayrıca buradan direkt havuza ve bahçeye çıkabiliyorsunuz. Aynı İspanya filmlerindeki villalara benzeyen bir tarzda yapmışlar. Ben her zaman bahsediyorum. Özellikle villaların bu e, mutfak ya da salonlarından direkt bahçeye ve havuza çıkılması benim çok hoşuma gidiyor. Ayrıca bu katta kendine ait bir e, sauna, hamam bulunuyor ve hemen arka tarafımızda ise bulunan alan buranın yemek odası olarak tasarlanmış. Burada neden tezgahlar yok? Buna geldiğimizde ise az önce bahsetmiştim. Burayı alan kişilerin zevkine bırakıldığı için bazı detaylara girilmemiş, ince detaylara. Burada aynı şekilde bütün e, siparişleri verilmiş ama buradaki e, renkler ya da seçimler burayı alan kişinin zevkine göre yapılacak. Evet, bugün Üsküdar Anadolu Hisarı'ndaki tamamen boğaz manzaralı köşkümüzün tanıtımını bitirmiş bulunmaktayız. Buranın kendine ait yedi yüz metrekare bahçesi, bin iki yüz metrekare kapalı alanı, sekiz oda ve iki salonu bulunuyor. Buranın renovasyonu tamamen yapılmış ve Osmanlı mimarisine sadık bir biçimde gördüğünüz gibi onarılmış, harika bir hale getirilmiş. Ayrıca buranın kendine ait bir yüzme havuzu ve yüzme havuzunun başında şu anda yapımı başlamış bir açık mutfağı ya da barı bulunmakta. Buranın ayrıca üç tane de kapalı otoparkı bulunuyor. Bu villayı satın almak, gezmek ya da görmek istiyorsanız beni arayabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.